Ben yirmi iki yıldır bu mesleğin içindeyim. Ben çalışmayı çok seviyorum. Yani bana saat hiç önemi yok. Sabah yedi olsun, gece bir olsun hiç sorun değil. Ben hiçbir zaman yılmam meslekten. Yani bizim ustamız bize şu şekil öğretti. Yani pes etmeyeni asla yenemezsin diye. Biz de hiçbir zaman pes etmedik. En önemli ahlaki değeri insana değer vermektir hocam. İnsana her zaman kendi yerine koyarak hareket edersen her zaman başarılı olursun. Müşteriye sadece maddi anlamda bakarsan kaybeden siz olursunuz. Ben hiçbir zaman maddi olarak bakmadım müşteriye. Hocam şimdi erkekler aslında ben diyorum ya doksan dokuz yılında başladığımda o zaman da çok bakımlılardı ama e, imkan bu kadar yoktu. Mesela o zamanlar biz e, maskeyi bile kendi ellerimizle yapardık. Ama şimdi e, sağ olsun fabrikalarımız üretiyor. O şekilde devam ediyoruz. Ama daha eskiden gene aynıydı yani. Değişen bana göre hiçbir şey olmadı. Şimdi arttı derken yani insanlar biraz daha kendine özen göstermeye başladı. Yani insanlar biraz daha rahat davranıyor. Kendince haklı insanlar da. E çünkü eşini kuaföre gönderiyor. üç milyar ödüyor. Kendi <laughs> berbere gidiyor. Sadece saçını kestirip gidince kendini eksik hissediyor. E biz de onlar eksik hissetmesin diye bu sefer maskesini, ağdasını eksik bırakmıyoruz. Örnek. Ya hocam sadece bize ilk geldiği müşteriden e, ben de zaten öyle bir gelip de bir daha gelmemezlik gibi bir şey yok. Yani bir geldiği zaman bir, bir kere elektriklerimiz uyuştu mu zaten sonu gidiyor. Mesela örnek e, diğer bu arkadaşın babası, ben Niğde'ye ilk geldiğimde benim ilk müşterimdi. Yani şu anda ben Niğde'ye geleli beş yıl oldu. beş yıldır bana tıraş oluyorlar. Yani bugüne kadar daha hiçbir şikayetleri olmadı. Ben her zaman şunu söylerim. Yani şikayetinizi bize, memnuniyetinizi dostlarınızla paylaşın diye. Bu arada e, Mustafa Bey ben Niğde'ye ilk geldiğimde benim ilk müşterimdir. Aha ikinci müşterim de burada kendisi.
Bu da Görkem Bey. Bu da ikinci müşterim.
Hani erkekler kuaförlerini değiştiremez cümlesi sizce doğru mu?
Doğru.
Neden?
Berberler aramıza bir bağ oluyor. Aileden biriymiş gibi sanki. Yani bizim aileye söyleyemediğimiz sorunları, arkadaşlara açılamadığımız sorunları bu berber koltuğunda dilimiz çözülüyor resmen. Ondan sonra çok güçlü bir bağ oluyor yani. Değiştirilmiyor. Yani sevgiliymiş gibi yani oluyor koltuğunda.
Yani bir kaça gidiyorsun Çınar?
İki.
İkiye gidiyorsun. He. Kuaförümüzden memnun musun?
Memnunum.
He? Tam böyle istediğin gibi mi kesiyor?
Evet.
E ne yapacaksın peki? Hep buraya mı geleceksin?
Hep buraya geliyoruz zaten.
Babanla arasında yaşadıklarını kuaförüne anlatıyor mu?
Ne?
Seninle konuşuyor mu arada bir böyle sohbet ediyor mu kuaför?
Evet. Paraları nereye koyduklarını.
Geleceğin yetişiyor ya.
Geleceğin müşterisi diyelim.
Geleceğin müşterisi. <laughs> Konya'da da aynı berbere mi gidiyordunuz?
Evet evet kesinlikle.
Kaç yıl gittiniz Konya'daki berbere?
Ya şöyle oldu. Orada yaklaşık dokuz on yıl falan kaldım. on yıl boyunca da aynı kuaföre gittim.
Evet. Neden değiştiremiyoruz?
Ya bence hani hem artık e, herkese ne yapacağını söylemeye de gerek kalmıyor. Tanışıyoruz iyice. Gelince direkt masana oturduğun zaman da <laughs> ne yapacağını biliyor.
Yani
Kesiyor, hallediyor, bırakıyor.
yani bir kuaförün en iyi, en önemli özelliği seni anlaması mı?
Aynen öyle kesinlikle.
O zaman.
Tabii canım. Yıllardır hem tam da sohbet ortamı oluyor böyle. Yıllarca sohbet ediyorsun. En ince ayrıntısına kadar konuşuyorsun.
Evet.
Yeri geliyor sırdaşın oluyor. Yeri geliyor arkadaşın oluyor. Derdin olursa anlatıyorsun. Mutluluğun olursa paylaşıyorsun sevincini. Yani Bilal'in yıllardır ne yaptığını, ne ettiğini. Ben onu bilirim, o da beni bilir.
O da.
İsmim Pervin. yedi sekiz aydır berberlikteyim. Berberliğe başladım. üç dört ay bayan kuaförlüğü yaptım.
Peki e, senin için zor bir karar olmadı mı yani? Yani daha olarak.
Evet, hayat, özel hayatım olarak çok sıkıntı çektim. Ailem falan biraz karşı çıktı tabii ki de berberliği seçmeme. Ee, ama pişman değilim berberliği seçmeme. Saç kesimine çok ilgim olduğu için berberliği seçtim. Öğrenmek istedim. Farklılık olsun diye değil. Sadece çok ilgim vardı. İnsanlar ne kadar karşı çıksa da, ne kadar yargılasa da yapmak istedim bu mesleği. Devam etmeyi de düşünüyorum. Çok başarılı olacağımı da düşünüyorum açıkçası.
bin dokuz yüz seksen altı. Yani on bir yaşında başladım. İşte otuz yedi otuz sekiz sene gibi bir zaman geçmiş. Bizim pirimiz, yani ilk berber mesleğini yapan Hazreti Selmani Pak. Bu aşk işi tabii ki. Yani bunu sevmek gerekiyor. Ben de öyle başladım.
Bize meslek öğretmediler yani ilk önce ahlakı öğrettiler. Bu işin ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu öğrettiler. Biz de bizden sonra gelecek nesillere bunu yüklemeye çalışıyoruz. Ustalarımızdan aldığımız edebi, ahlakı bizden sonraki yetişen gençlere, kardeşlerimize
Güzel kardeşim.
Örnek oluyor.
örnek oluyoruz. Eski müşteriyle şimdiki müşteri portföyü çok değişti. Eskiden birçok şey eksikti kuaförlerde. Örneğin şofben olmayan, kafa yıkanmayan, elektrikli makinenin olmadığı, el makinesiyle mesela ben mesleği el makinesiyle öğrendim. Biz elektrikli makine görmedik mesela. Bizim ustalarımız bize bu işi o şekilde öğretti.
Senin el makinesi.
Örneğin şunu, bu makineyle yetiştik biz. Ve çoğu zaman ben eve gidip saatlerce idman yapıyordum bu makineyle. Bileğim güçlensin diye. Ustalarımız bize öyle öğretti. Balonda tıraş öğrendik. Oldu. Aslında biz bir ressamız. Bildiğiniz ressamız. Yani şu anda duvardaki ressam hocanın yapmış olduğu fotoğrafın aynısını biz insanların kafasına uyguluyoruz. Çok pandemi döneminde e, bu mesleğin ne kadar değerli ve kıymetli olduğu o iki yıl içinde çok net belli oldu. Bir kere insan ilişkisi, çok insan, çok kütüphaneyle karşılaşıyorsun. Her gün bir kütüphane önüne oturuyor. Örneğin şu anda da bir kütüphanenin bir tanesi.
Yani biliyorum da e, biz korkuyoruz. Neden korkuyoruz? Bir başkasına gittiğim zaman benim saçımı şöyle kes dedi anlattığımda anlattığımı anlamaz.
Onu şöyle anlatayım sana hocam. Şimdi müşterinin berbere, berberin de müşteriye alışma süresi vardır. Bu bir tıraş ya da iki tıraştır. Müşteri eğer ki kendini o berberde bulursa, berber de müşteri de kendini bulursa, her anlamda, tıraş anlamında, kafa anlamında, bir sonraki tıraşta zaten müşteri şunu söylemiyorsa, beni şu şekilde tıraş et demiyorsa, berber de onu sormuyorsa, bu hem berber için çok büyük bir kolaylık, hem müşteri için çok büyük bir kolaylık. Aslında burada her iki taraf rahatlıyor. Örneğin ben şu anda size sormuyorum nasıl saç keseceğimi. Çünkü niye? Sizin nasıl saç kestirdiğinizi ben artık biliyorum. Bu hem müşteriyi rahatlatıyor hem berberi rahatlatıyor. Yani her zaman her bir dönemin bir zorluğu oluyor mutlaka. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Yani bundan bir on sene önceki müşteri portföyle tıraşlar, zorluklar farklıydı. Şu andaki çok farklı. Her sene, her yıl bunlar değişebiliyor yani. Ama e, gençlerin bakış açısı kuaförlere eskiye göre daha iyi. Eskiden bu kadar kıymetli değildi yani. Eskiden yalnızca berber gözüyle bakıyorlardı ama şimdi öyle değil. Şimdi her anlamda Çünkü mesleğimiz çok gelişti yani. Çok değişti.
Yani bu değişime ayak uydurmak zor olmadı mı senin için?
Yok hocam, olmadı. Ben şimdi yeniliğe açık bir insan olduğum için üstüne ne kadar değişik şeyler gelirse kendimi geliştirme anlamında o kadar üstüne koymaya çalışıyorum. Bu daha da çok mutlu ediyor beni.
Babamdan öğrendim bu mesleği. Babam İstanbul'da Eminönü'nde hala mesleği devam etmekte. Mesleğimi seviyorum, severek yapıyorum. Biraz önce ustamın da dediği gibi meslekte her bir müşteri aslında kitapta bir hazine gibi. Hepsinden farklı bir şeyler öğrenebiliyoruz. Tabii eskiye dayalı kaldığı zaman eskide daha farklı şeyler varmış. Mesela bizim berber direğimizin üzerinde bulunan kırmızı, eskiden berberlerin sünnet yaptığını, diş çektiğini, yani bunun gibi vesaire kanlı olayların olgulamasını o direklerle kapıların önünde sergilerlermiş ustalarımız. Ama şu anda tabii sadece bir simge, süs, gösteri olarak kaldı. Ve bu gençlerin
Eskiye göre
eskiye göre yani içinde olan ve severek yapmak isteyen arkadaşlarımız, genç nesiller var tabii. Ha bu yüz tane olacağına yirmi tane ama var. Yani biraz önce ustamın dediği de buna geliyor. Meslek ileride daha değerli, daha kıymetli olmasının sebebi aslında eskisi gibi çok elemanın yetişmemesi. Bu bir tek burada değil. Sanayi ortamında, mobilya ortamında vesaire, inşaat ortamında. Gençlerimiz artık eskisi gibi değil. Eskiden okuldan çıkanı babası çalışmaya veriyordu veya bir şeyler öğrensin, mesleğe değeri olsun, zanaatı olsun diye bir şeyler yapılıyordu. Ama şu anda maalesef ki o özveri, güven kayboldu. Sadece düşünceli farklı aileler dışında uygulayan yok tabii ki de.
Benim adım Muhammed. on senedir bu mesleği yapıyorum. altı senedir Türkiye'de yaşıyorum. Ve bu meslekte çok seviyorum.
İran'da dört yıl mı yaptın?
dört yıl yaptım tabii.
Türkiye'ye geldiniz, mesleğinizi devam ettirdiniz.
Devam tabii.
Bu mesleği neden e, seçtin? Neden kuaförlük?
Çocukken bu mesleği ben seviyordum. on beş on yedi sene önce babamla beraber bir berbere gittik. Bir adam geldi, saç sakal çok uzun. Biraz çirkin gibi. Hiçbir zaman onu unutmuyorum. O berber o adamı o kadar güzel tıraş etti ki giderken adam kendine tanımadı. Kendisi de tanımadı yani. O yüzden bu mesleği sevdim.
İran'daki kesim şekilleriyle yani buradaki kesim şekillerini kıyaslarsak herhangi bir fark var mı?
Yok, çok fark etmez. O kadar kesimler değişken değil yani. Hemen hemen aynı. Ee, bu meslek bir sürü hastalık var. Yani vücut hastalığı, bel ağrısı, ayak ağrısı, ondan sonra fiziksel bir sürü hastalık var. Biraz zor. Çünkü vücut zayıf olur.
Geçmişe göre istekleri değişti mi biraz daha?
Biraz değişti. Yani erkekler şu an yeni modelleri istiyorlar. Biraz değişti yani. Ama şimdi erkekler e, kendine çok bakıyorlar ve saç sakalı bir önemli bir şey biliyorlar. Çok hassas. Herkese tıraşa gitmiyorlar. Sağ olasın, iyi bayramlar. Yüzde seksen beş Türk. Yabancı çok değil. Şimdi ben ki asla ben kendim de Türk'üm, İran Türk'üm ve Türkleri seviyorum. Benim müşteriler yüzde seksen beş Türk. Çok yabancı müşterim yok.
İsmim Sedat Çelik. Ee, meslek hayatıma bin dokuz yüz doksan üç yılının Kasım ayında başladım. Çok uzun yıllardır severek yapıyorum. İstanbul'da yetiştim. Ee, Niğde'ye geldim. Sonra esnaf olduk. Bir rızkımızın peşinde koşuyoruz. Uzun yıllardır tıraş ettiğimiz abilerimiz var. Çok sevdiğim dostluklarım oldu. Çok sevdiğim ilişkilerimiz oldu. Ee, çok iyi insanlarla tanıştık. Tabii. Çok yeniliklere açık olmanın sonu yok. Yeniliklere açık olmanın sonu yok. Ee, izlemek istersen, yenilikçi birisi olmak istiyorsan her şeyi takip etmek zorundasın ve bu da sana kazanç sağlıyor. Bizim mesleğin en güzel yönü bu. Güncel hayatta her şey değişiyor. Kıyafetlerin değiştiği gibi saç modelleri de değişiyor. Ee, Sosyal medya gibi buna benzer e, ergumanlar çıktıkça insanların karakteri de değişiyor, bakışı değişiyor, görüş açısı değişiyor. Yani oldukça e, insanlar gelişmek isteyen gelişebiliyor tabii ki. Ne kadar yenilik o kadar kazanç.
Yani bu e, kuaför isimlerindeki farklılıkları bu herhalde yeniliğin getirdiği şeyler olsa gerek.
Yani aynen öyle.
Niçin Milano?
Niçin Milano? Ee, çok eski bir arkadaşımın öngörüsüyle koyduğum bir isim ama e, çok da severek koyduğum bir isim. Uzun yıllardır da kullanıyorum. Müşterilerin birçoğu da seviyor yani.
Yani İtalya'nın mesela İtalyan kesimin e, kuaför şey ekol.
Ya başlıca sebebi e, başlıca sebebi modanın kalbi Paris, Milano gibi olduğu için e, o, o tarz bir yaklaşımla Milano koymuştum yani.
Yani şu anki e, erkeklerin geçmiştekine göre daha bakımlı ya da kendi öz bakımlarına değer verdiklerini söyleyebilir misiniz?
Tabii ki. Tabii ki. Bayanlarda olduğu gibi bakım erkeklerde de var. Bakmak isteyene e, sakalına şekil veriyor. Yeni trend saç modelini kullanıyor. Kaşlar mesela e, günümüzde kaşlar artık birçok erkek tarafının kaşı alınıyor. Ama daha önce bunlar çok ayıp, çok ya nasıl ya böyle şey olur mu falan olarak bakılıyordu. Şimdi öyle değil. Buna bakım olarak bakılıyor. Görsel açıdan görsellik kattığını düşünerek bakım e, olarak düşünülüyor yani. O yüzden de günümüz erkekleri daha bakımlı. Şimdiki müşteriler daha bilinçli. Daha bilinçli. Eline e, cep telefonunu aldığında herhangi bir saç modeli diye yazdığında bile internete birçok saç modeli çıkıyor. Bir maç izlerken bir futbolcunun modeli görüyor. O çok hoşuna gidiyor, onu istiyor. Ama eskiden böyle değildi. Birkaç tane berber, birkaç tane saç modeli. Onun üzerine insanlar birbirini gördükçe bu buna çok yakışmış, bana da çok yakışacağını düşünüyorum diyerek tıraş oluyordu. Ama şimdi öyle değil. Evet. Dünyanın herhangi bir yerinde sıradan bir vatandaşın çekmiş olduğu tıraş veya işte bir fotoğraf trend olup sana saç modeli olarak geri dönüşüm sağlayabiliyor.
Böyle e, en eski müşteriniz, böyle siz bu mesleğe başladığınız günden beri size takip eden müşteriniz var mı meslekte?
Ni
Başka bir ile gitmiş, sırf tıraş olmak için sana gelen il değiştirmiş.
Niğde'ye geldim mesela. Yaklaşık yirmi iki yıl oldu geleli. yirmi iki yıldır aynı müşterimi hala tıraş edebiliyorum.
Yani nişanını, düğününü,
Düğününü, çocuğunun ilk tıraşını ve çocuğunun e, şu an üniversiteye gidiyor mesela. Onu hala tıraş ediyorum. Aile içerisinde komple hepsini tıraş ediyorum.
yani bu masaya e, E, sandalyeye diyelim ya da koltuğa oturduğu zaman dilimiz çözülüyor biz müşterilerin.
Evet.
Ya bundaki faktör yani kuaförde ya da sizin genel olarak güvenilir olmanız mı?
Ya çünkü burada e, koltukta çok yakın temas ve onunla ilgilendiğini biliyor. E, o da bir güven sağlıyor. E, onun vermiş olduğu rahatlık, sonra e, tanıdıkça, güvenilir olduğunu hissettikçe onunla sıkı bir diyalog, sıkı bir dostluk kurulabiliyor yani.
Ee, benim oğlum e, iki yaşında buraya başladı. Şu anda on, on beş yaşında. Oğlum da aynı şekilde Milana e, berberinde tıraş olmaya devam ediyor. Bu e, tabii ki neyi gösteriyor? E, Sedat kardeşimizin yani güvenilir, sevgi saygı çerçevesi içerisinde işini yürüttüğünü gösteriyor. Yani o yönden biz de memnunuz. O, o yüzden yani ben on beş yıldır burada buradayım. Oğlum da devam edeceğine inanıyorum yani burada aynı şekilde.
Erkeklerin kuaförlerini değiştiremediğine dair bir şey, bir düşünce, inanç var. Bu doğru değil mi?
Doğrudur, doğrudur. Doğrudur. Ee, bir on beş yıldır yani ya bir başka bir yere gitmeyi hiç aklımızdan geçirmedik. Ee, çünkü seviyoruz.
Bunu bir, bunu bir ihanet saydın kendine değil mi?
Aynen, aynen. Ee, e, Sedat kardeşimi aldatmış gibi hissediyorum o anda.
Evet. <laughs> Doğru söylüyor. İnsan
Yani bu gerçek olan bir şeydir ya. Yani başka birine tıraş olamıyorum işin gerçeği. Yani Sedat e, çok yoğun olsa bile abi yoğun dese ben Sedat'ı e, üç gün sonra değil, üç gün sonra beklerim. Yani gidip başka yere tıraş olmam yani o anda.